Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma. Yedinci deva. Ey sıhhatinin lezzetini kaybeden hasta! Senin hastalığın sıhhatteki nimet-i ilahiyenin lezzetini kaçırmıyor. Bilakis tattırıyor, ziyadeleştiriyor. Çünkü bir şeyden devam etse tesirini kaybeder. Hatta ehli hakikat müttefikan diyorlar ki innemel eşyâ'u tu'rafu bi adadadiha. Yani her şey zıddıyla, her şey zıddıyla bilinir. Mesela karanlık olmazsa ışık bilinmez, lezzetsiz kalır. Soğuk olmazsa hararet anlaşılmaz, zevksiz kalır. Açlık olmazsa yemek lezzet vermez. Mide harareti olmazsa su içmesi zevk vermez. İllet olmazsa afiyet zevksizdir. Maraz olmazsa sıhhat lezzetsizdir. Madem Fatır-ı Hakim insana her çeşit ihsanını ihsas etmek ve her bir nevi nimetini tattırmak ve insanı daima şükre sevk etmek istediğini şu kainatta çeşit çeşit hadsiz envai nimetini tadacak, tanıyacak derecede gayet çok cihazat ile insanı teçhiz etmesi gösteriyor ki elbette sıhhat ve afiyeti verdiği gibi hastalıkları, illetleri, dertleri de verecektir. Senden soruyorum, bu hastalık senin başında veya elinde veya midende olmasaydı sen başın, elin, midenin sıhhatindeki lezzeti, zevkli nimeti ilahiyeyi hissedip şükreder miydin? Elbette şükür değil, belki düşünmeyecektin, şuursuz o sıhhati gafletle belki sefahate sarf ederdin.